Düşünsene, elinde bir oyun var ama bu oyun sadece zarlar ve kartlarla ilgili değil. Bu oyun senin finansal hayatın, kararların ve özgürlüğünle ilgili. Şimdi sana Robert Kiyosaki'nin Nakit Akışı oyunundan bahsedeceğim. Milyonlarca insanın fark etmediği, zenginlerin kullandığı bir sırdan söz ediyorum. Peki neden bir masa oyunu gerçek hayatın en değerli derslerini verebilir? Çünkü bu oyun geliri, gideri, varlığı ve borcu sadece kağıt üzerinde değil, zihninde anlamanı sağlıyor. Birçoğumuz parayı sadece kazanmak ve harcamak için kullanıyoruz. Ama Kiyosaki'nin oyununda her hareketin bir anlamı var. Attığın zar, aldığın kart, yaptığın yatırım hepsi birer karar simülasyonu. Şimdi düşün, bu oyunu oynarken yaptığın her seçim gerçek hayatına nasıl yansıyabilir? Çoğumuz finansal özgürlüğü hayal eder ama çoğu zaman bunu bir hedef olarak değil, bir uzak hayal gibi görür. Peki ya gerçek hayatta da küçük adımlar atarak, risk almayı öğrenerek oyun mantığını hayatına taşıyabilirsen? Oyun seni sadece para yönetmeye değil, aynı zamanda zihinsel farkındalığa, cesarete ve strateji geliştirmeye zorluyor. Oyuncular bazen kaybediyor, bazen kazanıyor. Ama her oyun yeni bir farkındalık getiriyor. Şimdi soruyorum. Sen bugüne kadar gerçekten paranın nasıl çalıştığını öğrendin mi, yoksa sadece çalışıp harcayanlardan biri misin? Oyunun içinde kaybolmak değil, oyun sayesinde kendini keşfetmek mümkün.
Finansal özgürlüğü kazanmak, çoğu insanın düşündüğü gibi sadece daha fazla gelir elde etmekle gerçekleşmiyor. Asıl mesele, paranın nasıl çalıştığını, gelir ve gider arasındaki farkı anlamak ve kaynaklarını bilinçli bir şekilde yönlendirebilmek. Nakit akışı oyunu, yüzeyde bir masa oyunu gibi görünse de mantığı çok daha derin. Bu oyunun temelinde gerçek hayatta paranın işleyişini kavratmak ve kararlarının etkilerini gözlemletmek yatıyor. İnsanlar çoğu zaman parayı sadece kazanmak ve harcamak için kullanıyor ama gerçek finansal beceri parayı kendi avantajına çevirebilmeyi gerektiriyor. Oyun bize basit ama çarpıcı bir gerçeği gösteriyor. Gelir ve gider arasındaki dengeyi fark edemeyen bir kişi ne kadar çok kazanırsa kazansın sürekli finansal baskı hisseder. Bu nedenle oyunun mantığı gelir, gider, varlık ve borç arasındaki ilişkiyi zihninde net bir şekilde kurabilmeyi öğretmek üzerine kurulmuş. İnsanlar çoğu zaman borçlanmayı ve giderleri sadece kaçınılması gereken şeyler olarak görür. Oysa mantık, borçlanmanın ve giderin doğru yönetildiğinde nasıl fırsata dönüşebileceğini göstermek. Gelir ve gider sadece sayılardan ibaret değil. Her biri strateji, her biri bilinçli karar demek.
Oyun risk almayı ve fırsatları fark etmeyi de öğretiyor. İnsanlar gerçek hayatta çoğu kez konfor alanına sıkışıyor. Bir yatırım yapmaktan veya cesur bir adım atmaktan kaçınıyor. Ama mantık basit. Küçük riskleri deneyimlemek büyük farkındalıklar yaratıyor. Oyunda attığın zar veya çektiğin kart, finansal seçimlerinin sonuçlarını simüle eder ve seni gerçek hayatta karar vermeye hazırlıyor. Küçük hatalar yapmak, büyük kayıplardan çok daha değerli bir öğretmen. Bu mantık hayatın her alanında geçerli. Parayı yönetmek, strateji geliştirmek ve bilinçli seçimler yapmak sadece oyunun değil, hayatın kuralı. Oyunun en önemli yanı zihinsel farkındalık kazandırması. İnsanlar çoğu zaman parayı sadece maddi değer olarak görüyor ama finansal özgürlüğün temelinde zihniyet değişimi yatıyor. Mantık, gelir ve gider arasındaki farkı kavramakla başlıyor, sonra varlık oluşturmak ve borcu yönetmekle derinleşiyor. Bu süreç hem bilinçli düşünmeyi hem de stratejik hareket etmeyi öğretiyor. Her hareket, her seçim bir test ve aynı zamanda bir öğrenme fırsatı. Bir diğer önemli ders, paranın sadece kazanmak için değil, yönetmek ve çoğaltmak için de var olduğu anlayışı. Çoğu insan sadece gelire odaklanırken, zenginler gelirlerini varlıklara dönüştürür ve paranın kendileri için çalışmasını sağlar. Mantık basit. Paranın işleyişini anlamak, onu pasif bir gelir kaynağına çevirebilmekle mümkün. Oyunun mantığı, küçük deneyimlerle bu beceriyi kazandırıyor. Zihninde farkındalık oluştuğunda, gerçek hayatta da finansal seçimlerin daha bilinçli hale geliyor. Oyun mantığını kavradığında her adım bir ders, her seçim bir simülasyon haline geliyor. Gelir ve giderin kontrolünü anlamak, borç ve varlık yönetimini öğrenmek, risk almayı deneyimlemek ve stratejik düşünmek, tüm bunlar gerçek hayatın finansal dilini anlamanın temel taşları. Mantık, parayı sadece kazanmak değil, onu yönetmek, çoğaltmak ve kendi avantajına çevirmek üzerine kurulmuş.
Para ve zihniyet. Finansal başarı, çoğu insanın sandığı gibi sadece gelir miktarına bağlı değil. Asıl belirleyici zihniyetin. Para kendiliğinden bir güç değildir. Onun nasıl düşündüğün ve yönettiğin hayatındaki etkisini belirler. Zenginler ve sıradan çalışanlar arasındaki fark çoğunlukla zihniyetlerinde gizlidir. Birçoğumuz parayı sadece kazanmak ve harcamak için görüyor. Ama asıl güç paranın senin için çalışmasını sağlamakta yatıyor.
Düşünsene, aynı miktarda gelir elde eden iki kişi var. Biri gelirini harcayarak yaşamını sürdürürken, diğeri stratejiyle yatırım yapıyor ve varlık oluşturuyor. Hangisi finansal özgürlüğe yaklaşır? Mantık basit ama çoğu insan farkında değil. Para zihninde doğru bir şekilde yönetilmiyorsa, gelir arttıkça giderler de artar ve özgürlük uzaklaşır. İşte burada zihniyet devreye giriyor. Zihniyet, karar alma süreçlerini belirler. Risk almaktan korkan, fırsatları göremeyen ve borcu sadece bir yük olarak gören bir kişi, gelir ne kadar yüksek olursa olsun finansal tıkanıklık yaşar. Öte yandan parayı öğrenme ve yönetme aracı olarak gören, küçük hatalardan ders çıkaran, strateji geliştiren kişi gelirini varlık haline dönüştürebilir. Mantık, farkında olmadan hareket edenlerden ziyade bilinçli ve planlı hareket edenleri ödüllendirir. Para ve zihniyet arasındaki ilişki sadece matematiksel değil, psikolojiktir. İnsanlar çoğu zaman alışkanlıkları ve bilinçaltı inançları nedeniyle parayı yönetemez. Ben para kazanmayı bilmiyorum, yatırım yapmak risklidir, borç kötü bir şeydir gibi düşünceler finansal hareketleri sınırlar. Mantık ise şunu gösterir: her düşünce bir kararın başlangıcıdır. Zihnini değiştirdiğinde kararlarını değiştirirsin, kararlarını değiştirdiğinde hayatın değişir. Oyunda ve hayatta benzer bir durum var. Risk almak ve fırsatları görmek sadece cesaret meselesi değil, zihniyet meselesidir. Kendi düşünce kalıplarını kıran, fırsatları görmeye açık olan, gelir ve gider arasındaki farkı zihninde net bir şekilde görebilen kişi, pasif gelir oluşturabilir ve finansal özgürlüğe yaklaşabilir. Mantık, gelirini artırmak kadar onu korumak ve büyütmek üzerine kuruludur. Bir diğer nokta, zihniyet küçük adımlarla güçlenir. Oyunda attığın her zar, çektiğin her kart, zihnini test eder ve seni daha bilinçli bir karar alma noktasına taşır. Gerçek hayatta da aynı şey geçerli. Küçük deneyimler büyük farkındalıklar yaratır. Mantık, küçük adımlarla öğrenmeyi, hatalardan ders çıkarmayı ve strateji geliştirmeyi öğretir. Para ve zihniyet arasındaki uyum, finansal oyunun temelidir. Para sadece bir araçtır. Asıl değer, onu nasıl kullandığın ve zihnini bu araç için nasıl eğittiğindedir. Bu farkındalık, gelir ne kadar yüksek olursa olsun özgürlüğe giden yolu belirler. Mantık, parayı sadece kazanmakla değil, bilinçle yönetmek ve çoğaltmakla işler.
Risk ve cesaret. Finansal özgürlük, çoğu insanın düşündüğü gibi güvenli ve rahat bir yoldan geçmez. Asıl fark, risk alabilme cesaretinde gizlidir. Düşünsene, hayat boyunca güvenli alanından hiç çıkmazsan, paranın işleyişini öğrenemez, fırsatları göremez ve stratejik düşünmeyi geliştiremezsin. Risk almak sadece para kaybetmekle ilgili değil, aynı zamanda özgürlük, bilinç ve deneyim kazanmakla ilgilidir.
Çoğu insan risk kelimesini duyduğunda geri çekilir. Borç, yatırım veya bilinmeyen bir fırsat. Hepsi korkutucu görünür. Ama mantık basittir. Risk almayan aynı zamanda büyüme ve kazanma şansını da kaybeder. Cesaret sadece korkusuz olmak değil, korkuyu yönetebilmek ve bilinçli kararlar verebilmektir. Parayı yönetmek ve artırmak isteyen herkesin zihninde bu cesareti geliştirmesi gerekir. Risk almak bir oyun gibi düşünülebilir. Oyunda attığın zar, çektiğin kart, aldığın bir karar. Hepsi bir simülasyon ve her seçim seni gerçek hayatta daha hazırlıklı hale getirir. Hata yapabilirsin, kaybedebilirsin ama bu deneyimler sana bilinç kazandırır. İnsanlar çoğu zaman kaybetmekten korktukları için fırsatları kaçırırlar. Oysa risk almak, öğrenmenin ve büyümenin kapısını açar. Cesaret aynı zamanda zihniyetle doğrudan bağlantılıdır. Para ve zihniyet birbirini besler. Cesaret olmadan fırsatlar fark edilemez. Fırsatları değerlendirmek için strateji geliştirilemez. Küçük adımlar atmak, risk almayı deneyimlemek, başarısızlıkları analiz etmek hepsi bir süreçtir ve mantık bu süreçten öğrenmeyi temel alır. Gerçek hayatta atacağın küçük riskler, oyun tahtasında attığın zarlar gibi gelecekte büyük fırsatlar yaratır. Risk ve cesaret sadece finansal kararlarla sınırlı değildir. Hayatın her alanında geçerlidir. Karar vermek, fırsatları değerlendirmek, yatırım yapmak veya kendi projeni başlatmak hepsi cesaret gerektirir. Mantık, konfor alanından çıktığında yeni yollar görebileceğini ve bilinç kazandıkça özgürlüğe yaklaşacağını gösterir. Risk almayı öğrenmek sadece kazanç elde etmek değil, aynı zamanda zihinsel güç ve özgürlük bilinci kazanmaktır. Ve unutma, cesaret ve risk stratejiyle birleştiğinde gerçek güç haline gelir. Sadece atılgan olmak yetmez. Planlı, bilinçli ve stratejik bir şekilde hareket etmek gerekir. Küçük deneyimler büyük farkındalıklar getirir. Küçük riskler gelecekte büyük fırsatlara dönüşür. Mantık, kayıplardan ders almayı, fırsatları fark etmeyi ve cesareti bilinçle birleştirmeyi öğretir.
Kararlar ve sorumluluk. Hayatta attığın her adım, aldığın her karar, düşündüğünden çok daha büyük bir etki yaratır. Finansal özgürlük de bundan bağımsız değildir. Çoğu insan, parayı sadece kazanmak ve harcamakla ilgilidir. Ama gerçek değişim, kararlarının sorumluluğunu alabilmekle başlar. Karar vermek, sadece bir seçim yapmak değil, bu seçimin tüm sonuçlarını anlamak ve buna göre hareket etmektir.
Mantık basittir. Gelirini artırmak, borçlarını yönetmek, yatırımlar yapmak. Hepsi birer karar ve her karar seni ya ileriye taşır ya geriye sürükler. Çoğu insan yanlış kararlarından dolayı sıkışıp kalır. Ama farkındalık her kararı bilinçle almaktan geçer. Kendine sor. Aldığın kararlar gerçekten senin kontrolünde mi yoksa alışkanlıkların, başkalarının etkisi veya korkuların mı yönlendiriyor seni? Kendi finansal hayatını yönetmek, bir oyun tahtasında strateji geliştirmek gibidir. Her hareketin bir sonucu vardır ve bu sonuçlar oyun bitmeden senin farkındalığını artırır. Bu yüzden sorumluluk almak, oyunun ve hayatın temel prensibidir. Borç alırken, yatırım yaparken veya bir harcama planlarken her seçim seni sınar. Bu sınav sadece maddi değil, zihinsel olgunluğu da test eder. Cesur ve bilinçli kararlar almak, risk ve fırsat arasında denge kurmayı gerektirir. İnsanlar çoğu zaman korkudan hareketsiz kalır ya da aceleci kararlarla kayıplar yaşar. Ama mantık, her seçimin bir deneyim olduğunu, deneyimlerinse büyümek için kullanılması gerektiğini gösterir. Sorumluluk almak sadece hatalardan kaçınmak değil, hatalardan ders çıkarıp bilinçle yeniden denemektir. Bir diğer nokta, kararlar kişisel özgürlüğün temelini oluşturur. Gelir ve giderin farkını bilmek, borç ve varlık dengesini anlamak, yatırım fırsatlarını değerlendirmek hepsi birer karar sürecidir. Bu süreci yönetmek, hayatının kontrolünü eline almanı sağlar. Küçük kararlar birikir ve zamanla büyük farklar yaratır. Mantık, büyük başarının küçük, bilinçli adımlarla başladığını gösterir. Ve unutma, sorumluluk almak aynı zamanda özgürlüktür. Kararlarının sonuçlarını sahiplenmek, finansal ve zihinsel olarak güçlenmeni sağlar. Her seçim bir testtir ve her test farkındalık kazandırır. Mantık, oyunu ve hayatı birleştiren temel kuraldır. Bilinçli karar al, sorumluluğu üstlen ve küçük adımlarla özgürlüğe yaklaş. Oyun tahtasındaki her hareket, çekilen her kart ve atılan her zar bir simülasyon gibi görünse de mantık gerçek hayatta da geçerli olduğunu öğretir. Oyunun amacı sadece eğlenmek veya kuralları öğrenmek değildir. Asıl değer kazandığın farkındalığı, deneyimi ve stratejiyi gerçek yaşamına taşımaktır. Her adım, karar, risk ve fırsat gerçek hayatta nasıl bir finansal oyuncu olacağını gösterir ve zihnini hazırlar. Çoğu insan oyunu bitirdikten sonra dersleri masada bırakır. Ama farkındalık oyunla sınırlı kalmamalıdır. Gelir ve gideri, varlık ve borcu, fırsat ve riski zihninde net bir şekilde görebildiğinde gerçek dünyada da adımların bilinçli hale gelir. Küçük deneyimler büyük farkındalıklar yaratır. Oyunda attığın zar ve aldığın kararlar gerçek hayatta daha büyük ve bilinçli adımlar atmana hazırlık sağlar. Mantık basittir. Oyunda öğrendiğin farkındalık zihninde bir sistem kurar.
Bu sistem fırsatları fark etmeni, riskleri yönetmeni ve stratejik hareket etmeni sağlar. İnsanlar çoğu zaman kazanç ve kayıp üzerinde odaklanır. Ama asıl ders karar alırken zihnini nasıl kullandığındadır. Bilinçli kararlar, küçük adımlar ve deneyimlerle birleştiğinde oyun senin için bir rehbere dönüşür. Oyun aynı zamanda zihinsel bir eğitimdir. Cesaret, risk, sorumluluk ve strateji. Tüm bunlar oyun sırasında deneyimlenir ve zihninde bir köprü kurar. Bu köprü gerçek dünyada atılacak adımlar için güvenli bir yol sağlar. Küçük hatalardan öğrenmek, kazanmak kadar değerlidir. Mantık, deneyimlerin seni güçlendirdiğini ve fırsatları görebilen bir bakış açısı kazandırdığını gösterir. Oyundan hayata taşımak, bir bakıma oyunla hayat arasında bir köprü kurmaktır. Gelir ve gideri, borç ve varlığı, risk ve fırsatı sadece masa üzerinde değil, gerçek yaşamda da yönetebilmek. Bu, finansal özgürlüğe atılan adımların temelidir. Küçük deneyimler birikir, strateji ve farkındalık gelişir, zihinsel güç artar. Ve belki en önemlisi, oyunun tüm dersleri hayatındaki gerçek kararları şekillendirir. Her seçim, her risk, her strateji sadece oyun değil, hayat için bir prova gibidir. Mantık, farkındalık ve bilinç oyunla kazanılır, gerçek dünyada uygulanır ve her adım seni finansal özgürlüğe ve bilinçli bir yaşam tarzına yaklaştırır.